Herkese merhaba. Bugün zorunda olmakla alakalı bir video çekiyorum. Örneğin ders çalışmakla alakalı bir sıkıntı çekiyorsunuz diye. Mesela ders çalışmakla alakalı bir zorunluluk hissediyorsunuz kendinizde. Bu ders çalışmak ya da bir işe gitmek ya da kendinizi geliştirmek, kitap okumak, herhangi bir şey olabilir. Yani rahatlık bölgenizden çıkmanızı gerektiren şeylerin hepsine bunu örnek verebiliriz. Hepsini buna örnek verebiliriz. Şu an bir şey yapmak zorundasınız. O neyse artık. Neyle meşgulseniz, hangi meslektenseniz, o hiç önemli değil. Bir şey yapmak zorundasınız, değil mi? Yani sonuçta diyelim bir örnek verelim. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben elektronik mühendisiyim. Literatür taraması yapmam gerekiyor. Bazı data sheet dediğimde elektronik parçaların dokümanları demek. Onları okumam gerekiyor. Bazı kitapları okumam gerekiyor. Gerekiyor kelimesini altını çiziyorum. Bir arkadaşımla hatta bizim çok fazla üzerinde durduğumuz bir şey var. Şunu yapmam lazım, şunu yapmak lazım, şunu yapmam gerekiyor. Şimdi bir şeyin gerekmesiyle ona yaklaşımınızın gerekme gibi bir yerden olması çok fark ediyor. Diyelim şu an ben o dokümanları taramak istiyorum. Ama şu an yapmam gerekiyor bu dokümanları. Bu dokümanları taramam gerekiyor. Bunları okumam gerekiyor. Not almam gerekiyor. Aynı zamanda da istiyorum. Burada bir sorun yok. Ama sorun şurada başlıyor. Dokümanları okumam gerektiği halde istemiyorsam sorun burada başlıyor. Burada kendimize zulmetmeye başlıyoruz. Yani diyoruz ki işte bunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım, bunu kesinlikle yapmam lazım ya diyoruz, tamam mı? Ama bu sefer yapmam lazım, yapmam lazım dedikçe içimizde bir direnç oluşmaya başlıyor. Bu direnç niye oluşuyor? Bazı insanlara daha fazla, bazı insanlara daha az oluşuyor. Benim tespitim şu, inatçı insanlarda bu direnç daha fazla oluşuyor ki ben de inatçı bir insanım aslında. Bu dirence karşı gelmek için basit bir pratik bir yöntem var. O da şu, ben bunu üniversiteye hazırlanırken yapıyordum. Bunu da Üstün Dökmen psikolog biliyorsunuz. Onun bir videosundan görmüştüm de şu an bulamadım. Tekrar izleyecektim onu. Hatta bu videoya da koyacaktım. Bulamadığım için koyamıyorum. Şey diyor işte, ders çalıştığım zamanlar ona bakıyordum ben. İşte şu sınava gireceğim mesela. LYS'de o zaman. LYS'ye gireceğim. Şu kadar net yapmam gerekiyor. Yapmam lazım. Şimdi bu işinizde hem bir direnç oluşturuyor hem de bir stres oluşturuyor. Bu sizin enerjinizi emiyor ve bunu başarmak için gereken minimum çıktıları sağlayamıyorsunuz. Bunun yerine şu oluyor. Şunu diyebilirsiniz. Ya ben bunu yapmak istiyorum diye istemeseniz bile ya bunu yapmak zorundasınız. Yani bunu objektif bir perspektiften baktığınız zaman bunu yapmak zorundasınız. Ama istemiyorsunuz. Buna rağmen şunu diyebilirsiniz. Diyelim 30 soru var ya, 25 net yapmak zorundayım değildi, yapmam lazım değildi. 25 net yapmak istiyorum. Böyle olduğu zaman içinizdeki o direnç kırılıyor ve o stres de hafifliyor. Şimdi istiyorum, yani şöyle bir şey de var. Eğer bir şeyi istemiyorsanız beyin ona inat ediyor. Bunun olmama, istemiyorum istemiyorum dedikçe, yapmak zorundayım dedikçe buna inat ediyor beyin. Ama istiyorum dediğiniz zaman bu kelimeyi söyleseniz bile ototelkin gibi bir şey oluyor ve buna yavaş yavaş alışmaya başlıyorsunuz. Mesela size tiyatroya ilk başladığım zamanlardan bir örnek vereyim. Tiyatroya başlamadan önce çok buhranlar içindeydim. Ve gerçekten depresyon diyebiliriz buna. Tiyatroya başladıktan sonra yani şöyle, şimdi herkesin bir eksiği var, tamam mı? Herkesin kapatmaya çalıştığı ya da kendini kapatmaya çalıştığı eksikleri ve kendini geliştirmeye çalıştığı noktalar var. Şimdi bu noktaları geliştirmek istemek güzel. Ama demin bahsettiğimiz gibi bu konularda kendini zorunda hissetmek, kendini hırpalamak insanı hiçbir yere götürmüyor. Yine tiyatroya başladığımda şu anda olduğu gibi, o zaman da olduğu gibi bir sürü eksiğim vardı ve kapatmaya çalıştığım eksikler vardı ve bir sürü de kendimi geliştirmek istediğim noktalar vardı. Tabii güçlü yanlarım da vardı ama kendimi geliştirmek istediğim noktalar da vardı. Ama bilmiyorum ya terapi yardımıyla ya bilmiyorum bir şekilde tiyatronun da verdiği bir pozitif bir katkı olabilir. Bu eksik yanlarımı görmemeye başladım. Yani görmemeye başladım derken şöyle, narsist bir yerden değil tabii ki ama daha çok kendimi geliştirmeye odaklandım ve bunu istedim. Mesela elektronik, ondan önce hep şey diyordum. İşte amfi, elektronikte amfi diye bir devre vardır. Sesleri yükselt, ses sinyalini yükselten. Bildiğiniz hoparlör aslında bir amfi. Amfi yapmak zorundayım düşüncesi beni bitiriyordu mesela. Ya yapamıyorum amfi. Çünkü buna zorundayım diye yaklaşıyorum. İstiyorum diye yaklaşmıyorum ve yapamıyorum. Hiçbir şekilde yapamadım. Bir direnç oluştu ve yapamadım. Sonra yaptım tabii ama İstediğim gibi olmadı. Çünkü buna zorunluluk hissettiğim bir yerden yaklaşıyorum. Neyse, tiyatroya başladığımda elektroniği bıraktım tamamen. Her şeyi bıraktım, tiyatroya uğraşıyorum. Çalışmalara gidiyorum. Okulumdaki tiyatro kulübündeki çalışmalara gidiyorum. Ama hiçbir zorunluluk istemiyorum. Çünkü hissetmiyorum. Çünkü istiyorum. Gitmek istiyorum. Fark ettim ki mutlu olmaya başladım. Huzur hissetmeye başladım. Yani bir şey, bu huzur, yani bir keyif. Şimdi bir şey yaparsınız, keyif yani bir zevk alırsınız ondan. Zevk almak gibi değil. Bu huzur çok farklı bir şey. Buna mistik bir yerden de yaklaşabilirsiniz. Gayet materyalist bir yerden de yaklaşabilirsiniz. Hormonlar falan filan, bilmiyorum. Ama huzur dediğimiz şey işte bu kendini zorunda hissetmektense bundan keyif almak. Keyif alma çok önemli bir şey. Bu dediğim o istemek meselesi var ya. Diyelim bir şey yapmak zorundasınız ki ben istiyorum bunu. Yapmak zorundayım değil de istiyorum. İşte bu videoyu çekmek istiyorum. Yaklaşımına ek olarak bir de şu var. Bundan keyif almak. Şimdi tiyatroda öğrendiğim belki de en en önemli şey şu. Oynadığın sahneden keyif almak. Doğaçlamaya çıkıyorum. Doğaçlama ekibimizin ekip başları oluyordu. Ekip başı genelde bize şunu diyordu. İşte keyif alın. Ne yaparsanız yapın keyif alın. Şimdi siz bir anda iyi bir oyuncu olamazsınız. Bir anda iyi bir müzisyen olamazsınız. Bir anda iyi bir mühendis, doktor olamazsınız. Tamam mı? Ama bundan keyif aldığınız zaman daha çok huzur buluyorsunuz ve yaptığınız iş de bir şeye benziyor aslında. Ve şöyle bir ilginç bir şey de var. Performans işlerinde, yani müziktir, tiyatrodur ya da insanların beğenisine sunulan işlerde diyeyim. Keyif almak aşırı şekilde önemli. Diğerlerinde de önemli ama bunda çok çok daha önemli. Çünkü siz keyif aldığınız zaman karşı taraf da keyif alıyor. Bu çok önemli. Yani kısacası tekrarlarsak, bu dediklerimi tekrarlarsak yapmanız gereken şey şu. Kendini zorunda hissetme dürtüsünden kurtulup bunu yapmak zorundayım demektense zorunda olsanız bile bunu yapmak istiyorum. Bir. İkincisi de mümkün olduğunca yaptığınız şeyden keyif almaya bakın. Görüşmek üzere.